Ay yeter ya.
Ay.
Aa, ne dedi ayol?
Ay, midem kalktı ya.
Ay ergen tribini yesinler. Ergen vampir gel.
Türk sineması da bunu bekliyordu çünkü. Oscar alacak sanki.
Aylin, Murat'la Zeynep kayıp.
Biliyorum. Melek'leyiz. Bizi de aradı Emel abla.
Aylin, bunların gittikleri yer lazım kızım.
Abi deli misin? Bu saatte teknik takip yaptırma bana Allah aşkına.
Kızım bildiğin gibi değil. Büyük gırgır var ucunda. Merkezde kim var senin yamaklardan yardımcı olabilecek?
Zehra.
Ağzı sıkı mıdır?
En az benim kadar.
Ha, sıçtık o zaman.
Ayıp oluyor ama şimdi böyle yüzüme karşı. Sanki benden farkınız var da.
Yeniden düzenleriz demişler.
Ha?
Yani taksitler uzayabilirmiş. Sen duymuşsundur bir şeyler ha? Ne diyorsun ha?
Nereden duyacağım oğlum? Ayrıca bana ne bedelli askerlikten? Ben kaç sene önce yaptım.
Kendine soruyor çocuk, kendine.
He.
Herhalde yani. Ya oyuncuların hepsi patır kütür gidiyor. Bütün film dizi sektörü rahatladı. Bir ben kaldım.
Neden büyük star ha? Sana vurmadı mı bedelli?
Yaşım tutmuyor abla ya. Ya baba öğren şu işin aslını be.
Ha.
Vardır senin tanıdığın, bir sor soruştur.
Hadi be.
Oğlum.
Hah.
Ha salak oğlum.
Hah.
Sen o kadar parayı nasıl vereceksin? Ha bana güveniyorsan al. Şimdi bir hareket yapardım. Çocuklar var, yapmıyorum. Bana bir şey olursa çoluk çocuk sana emanet, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Ya tamam. Çıkacağız inşallah hayırlısıyla da. Yani ne olur ne olmaz diye ben
O kadar çocuk bir tek bana mı emanet edilir usta ya? Bana yazık değil mi ya?
hissediyorum ben zaten.
Abi, vallahi ameliyat diyecekler biliyorsun değil mi?
Ameliyattan sonra da sezon finali. Verici bozulur.
Vah vah.
Jübileymiş öyle mi Rıza Baba? Siz bilirsiniz.
Ben nereden bileceğim canım?
Ha.
Hayatta en korktuğum şey. Allah'tan hiç başıma gelmedi ha.
Abi bula bula da seni buldu ya. Yaşın da genç vallahi.
Ama kardeşim yani bir malı bu kadar hor kullanmayacaksın. Kaç çocuk? 5. Bir tane düşük vardı 6.
Üç tane de kürtaj var, ayıptır söylemesi.
Yo yo. Etti 9. 9 tane isabet.
İşte. Sancar'ın kaçış güzergahını belirledik yani.
Bravo Aylin.
Sağ olun müdürüm. Evet, görüntü ekranda.
Ne bu şimdi?
Aylin,
Vallahi anlamadım.
kamera görüntüsü bu muymuş?
Hangisi Sancar acaba?
Kim lan? Ha? Karın ulan karın, hayvan.
Benim başıma ne geldiyse bunun yüzünden geldi. Şurada geberse leşine dönüp bakarsam adam değilim.
Lan zaten adam değilsin.